Denizli hiç şüphesiz çalışkan insanları var, girişken bir iş dünyası var ve bu girişken, çalışkan, arayış içerisinde olan iş dünyası sayesinde önemli bir tekstil sanayisi merkezi haline gelmiş olan Denizli'nin şimdi Türk tekstilinin yaşamış olduğu ağır krizden en derin etkilenen şehirlerden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Son dönemde işten çıkartılan tekstil işçi sayısı 365 bini bulmuş durumda.
Evet.
Türk tekstil sanayi ya iflas ediyor ya Mısır'a gidiyor. Mısır'a şu ana kadar 5 milyar dolarında bir Türk yatırımı gitmiş. Diyorlar ki efendim Mısır'a gitmenin işte nedeni orada işçilik ücretleri ucuz. Hayır, sadece işçilik ücretlerinin ucuzluğuyla bunu izah etmek mümkün değil. Doğru da değil. Hiçbir tekstil üreticisi sadece ücretler düşük diye başka bir ülkeye gitmez. Doğru, 120 dolar civarındaki işçi ücretleri. Ama bakın Türkiye'de başka sorunlar var ve hükümetin politikalarından kaynaklanıyor. Kur meselesi çok açık. Baskıyla kuru düşük tutuyorlar ve bunun neticesinde sadece tekstil üreticisi değil, bütün üreticiler ciddi bir sıkıntı yaşıyorlar. Tekstil ürünlerinde ayrıca girdi maliyetlerinin yüksek olması, bazı teknolojilerde geri kalınmış olması, keza merdiven altı üretimin kontrol altına alınamamış olması, son dönemde artan Hindistan, Vietnam, Bangladeş kaynaklı, Çin kaynaklı uluslararası rekabetin daha da keskinleşmiş olması ama en önemlisi hükümetin Türk tekstil sanayicisini yurt içinde ve yurt dışında yalnız bırakmış olması ve bunun neticesinde Mısır'a giden bir fabrikamız, tekstil fabrikamız mesela ürettiği bir kot pantolonu Tunus'a sattığı zaman Türkiye'den %50 gümrük ödemek zorunda, Mısır'dan %0. İşte Libya'ya bile, ki Libya'da güya biz hükümetle aramız çok iyi, Mısır %0'la ihracat yapıyor. Mısır'daki Türk firması da %0'la yapıyor böylece. Ama Türkiye'den yaparsa %10. Yine Kenya'ya, Uganda'ya Mısır'dan yaparsa %5, Türkiye'den yaparsa %35. Şimdi Türkiye insani yardım adı altında Afrika kıtasına milyarlarca dolar hibe etti. Ve bunun karşılığında ne aldık? Hükümet tekstilcilerimiz için hangi istisnaları aldı? En son bakın Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmeden önce Erdoğan Türk köylüsünün cebinden Amerikan çiftçisine bir iyilik yaptı.
Tartışmak lazım.
Ve dedi ki tamam, Amerikan çiftçisinin satmış olduğu, Türkiye'ye satacağı ürünlerden gümrük almıyoruz.
Zaten Amerikan çiftçisinin arkasında Amerikan devleti var. Amerikan devletinin kaynakları var, sponsorluk var, sübvansiyon var. Hal böyleyken zaten esnaf afet sürecinden geçiyor. Afetse de Türk tarımı bir afeti yaşıyor.
Evet.
Girdi maliyetleriyle başa çıkamayan bir çiftçimiz var. Şimdi bu çiftçimiz Amerikan çiftçisi karşısında bir başka korunmazlığın içerisine itiyor.
Düşüyor.
Peki sadece çiftçimiz mi? Hayır. Tekstilcimiz de öyle. Bakın, Trump gelmeden önce Türkiye'den, Denizli'den %25 ile ihracat yapılıyordu. Şimdi %40 oldu bu vergisi. %15 koydu Trump. Peki Avrupa Birliği ülkesine bugün bir Türk tekstilcisi buradan kaldırsa fabrikasını Almanya'ya götürse, Almanya'dan Amerika'ya ihraç etse %15. Peki gittiğinizde neden Türk tekstilcisini düşünmüyorsunuz? Bu çalışkan insanları düşünmüyorsunuz.